Seyran. Seyran nerede?
Ferit. Ya ablama bir şey olursa Ferit. Ya bir insanın kardeşi ölür mü ya?
Bu kadar üzülmesini istemiyorsan ablasıyla yaptıklarını mı anlatsan?
Ferit polise gitmez. O geri zekalı oğluna söyle bahçeye üç tane mezar kazsın.
Bu sefer düşman güçlü. Ferit de kafasına koymuş. Yok etmeden durmayacak. Katil olmasını da kendini öldürtmesini de engelleyeceksin.
Haberdar mıydınız bilmiyorum ama hastamız gebe.
Ablam hamileymiş Ferit. Hamileymiş Ferit. Hamileymiş Ferit.
Söylemeden ölemem Ferit.
Ne Ferit'i abla?
Çok kötü bir şey yaptım. Bitti artık ha. Başımız sağ olsun.
Abla. Keşke Allah onun değil de benim canımı alsaydı.
Yalı Çapkını yeni bölüm, heyecan dolu gelişmeler. Yeni bölümde, Suna'nın hamile olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Ancak vurulma olayının ardından Suna, bebeğini kaybedecek ve hayata yeniden tutunmaya çalışacak. Kendine geldiğinde ise tüm hayatını değiştirecek, tehlikeli bir sırla yüzleşmek zorunda kalacak. Bu sırada, Ferit'in halüsinasyonları artarak devam edecek. Korhan ailesinin ilk varisi Seyran'dan beklenirken, hamilelik henüz gerçekleşmeyecek. Yalı'ya yapılan saldırı, ailede büyük bir korku yaratacak. Bu olaydan sonra Halisa, ailesini korumak için Yalı'dan taşınma kararı alacak. Yeni bir başlangıçla birlikte, Korhanlar ve Şanlılar aynı çatı altında, farklı bir evde yaşamaya başlayacak. Eğer Yalı Çapkını dizisini seviyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz bizim için çok değerli ve desteğinizle daha güzel içeriklerle sizlerle buluşmayı dört gözle bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Parlayan Yıldız.